AK Parti'nin 30 Mart yerel seçimlerinde kullanacağı şarkılar tanıtıldı. Yerel seçimler için tam 10 şarkı hazırlandı. Seçimlerde ilk kullanılacak şarkı "Daima Aşk, Daima Hizmet" oldu.
Daima aşk, daima millet. Doğusu batısı her bir dört yönü. Daima aşk, daima millet.
Şarkılar arasında bir Kürtçe parça da yer aldı. Karadenizliler de unutulmadı. Haydi Uşak Horonu adlı parça büyük beğeni topladı. Seçim şarkıları arasında en dikkat çekense rap tarzındaki Haydi Şimdi Bir Daha oldu.
2002'de çıktık milletimizle yola, İçimizde inanç, ardımızda dua. Millete hizmettir bizim bütün hedefimiz. Hizmetler sürer ve hiç durmaz kesintisiz. Geleceğin Türkiye'sini inşa ederken biz AK Parti ile marka şehirler kurduk hep. Amacımız hizmet ve bırakmak güzeliz. Milletin efendisi değil.